Merhabalar YouTube kanalı Evimin Renkleri kanalıma hoş geldiniz. Çiçeklerinizin hızlı büyüyüp dayanıklılığının artmasını, hızlı köklenip hastalıkları önleyecek çok faydalı bir besin tarifi vereceğim birazdan sizlere. Ne kadar ilgileniyorsam o kadar çiçeğim kötü oluyor, hiç çiçek yetiştiremiyorum mu diyorsunuz? O halde bu video tam da size göre. Çünkü maalesef çiçekler sadece su ve sevgiyle yetişmiyor. Her gördüğünüz güzel yetişmiş yaprakları canlı, çiçekleri coşmuş çiçekler var ise etrafınızda, bilin ki bu çiçeklere ek vitamin veriliyordur. Sadece su ile maalesef ki çiçeklerimiz çiçekleri coşmuyor. Şimdi kış mevsimindeyiz. Aralık ayını bitirmek üzereyiz. Güneş ısısını alamayan çiçeklerimizde solma, çiçeklerimizde çiçek dökme veya kuruma meydana geliyor. Bunun için de kök güçlendirmesi yapmamız gerekiyor. Yeni çiçek fideliyorsak eğer, çiçeğinizin çiçek açmıyorsa çiçek coşturan tarifimi mutlaka ama mutlaka arkadaşlar denemelisiniz. Şimdi tarife geçmeden önce bu vereceğim vitaminle topraklarında böceklenme olmayacak çiçeklerimizin, mantar türü hastalıklarını önleyecek, kökleri kuvvetlendiği için daha hızlı büyüyecek çiçeklerimiz. Arkadaşlar bahsettiğim bu vitamin doğal antibiyotiğimiz sarımsak ve aspirin. Bu süper ikiliyle ayda bir çiçeklerimiz güç kazanacak. Denemediğim hiçbir şeyi sizinle paylaşmıyorum. Gönül rahatlığıyla benim çiçeklerim gibi güçlü çiçekleriniz olmasını isterseniz bu vereceğim tarifi mutlaka ama mutlaka denemelisiniz. Öncelikle bir içme suyuna ihtiyacımız var. Bu musluk suyu değil, normal içtiğimiz su. Daha sonra 1 litre ebatında boyutunda bir kavanoza ihtiyacım var. Bunu ben size 1 litre kavanoz ölçüsünü vereceğim. Çiçeklerinizin sayısına göre, çoğunluğuna göre arttırabilir veya da daha eksiltebilirsiniz. Ölçüleri kendiniz ona göre ayarlayın arkadaşlar. 1 litrelik kavanoza göre aspirin ve sarımsak. Şimdi bunları güzelce bir malzemelerimizi hazırlayalım. İlk önce sarımsağımızdan işe başlayalım. Evet, sarımsağımızı önce 3 diş alacağım. Dişler biraz büyük gördüğünüz gibi. Sarımsaklarımızın taneleri bayağı büyük. Şimdi eğer ki küçük taneli, küçük dişli sarımsak elinizde mevcutsa o zaman 3 değil de 6 tane kullanırsınız. Ayrıca da bir tane aspirin kullanacağım. Kamera ayarım da bu arada biraz bozuluyor. Kusura bakmayın, onun için de düzeltmeler yapmam gerekiyor arada. Evet, şimdi güzelce sarımsaklarımızı soyuyorum.
Doğal antibiyotiğimizi neden biz çiçeklerimize vermeyelim, değil mi? Kendimize gerçekten nasıl faydaları olduğunu biliyoruz. Aspirin de sarımsağın da, ki bu müthiş ikili bir araya geldiği zaman artık yani çiçeklerin hallerini düşünün. Zaten takip ettiğiniz zaman ne kadar doğru söylediğimi de göreceksiniz. Şimdi güzelce kavanozuma bu 3 diş sarımsağı doğruyorum. Tüm tüm koymuyorum. Doğrayarak, hızlı bir şekilde doğrayarak arkadaşlar içerisine ekliyorum. Küçükse de ikiye bölmeniz daha doğru olur. Hani benim mesela çok büyüktü. Bayağı küçük ufaladım. Şimdi bunun üzerine suyumuzu ekleyelim. Ağzına kadar, kavanozun ağzına kadar suyu dolduruyorum. Şimdi aspirinimizi alalım arkadaşlar. Benim de aspirinim bitmiş. Evet, yeniden aspirin almam gerekecek. Ben bunu kışın her ay yapıyorum. Bu güzel tarifi her ay yapıyorum. Şimdi kaşıkla beraber güzelce karıştıralım. İçerisindeki aspirinin iyice eriyene kadar karıştırıyorum. Daha sonra kapağını sıkıca kapatıyorum. Ve bu görmüş olduğunuz karışımı karanlık yerde dolabın içerisinde bir gün, maksimum 1,5 gün. Çünkü neden? Sarımsak çabuk koku vereceği için, ağır bir koku vereceği için kapağını açtığınız zaman o koku sizi rahatsız etmemesi için. Şimdi biraz göstereyim. Bu şekilde sulayacağız daha sonra süzüp. Bu sarımsakları da atmıyoruz. İkinci sefer tekrar kullanacağız. Evet arkadaşlar, tarifimiz bu kadar. Bunu bir gün boyunca maksimum 1,5 gün bekletiyoruz. Daha sonra süzüyoruz ve çiçeklerimize azar azar veriyoruz. Merak ettikleriniz olursa sorabilirsiniz. Hoşça kalın.